Cennete girmenin en kolay yolu sizce nedir?
Kur'an okumak, namaz kılmak, ibadet yani kısaca.
Mazlumdan yana olup zalime karşı olmak.
İyilik yapmak.
Abdest almak, namaz kılmak, ibadetine bir hakkın sahip olmak, ibadetini yapmak.
Sevmek, adaletli olmak.
İyi bir insan olmak.
Kimsenin hakkını yemeyeceksiniz.
Bir Allah-u Teala için bir namazı kılacaksın, orucu tutacaksın, zekatın varsa zekatını vereceksin. Allah yolunda olduğumu Allah affeder.
Mübarek ayı fark etmek lazım. Önce tabii insan insan olduğumuzu bilmemiz lazım. Ondan sonra böyle Ramazan'ıymış, ondan sonra hacca gitmek, bu gibi ibadetlerimizi yaptın mıydı? Allah'ın takdiri, Allah'ın bir verdiği yoldan gitmek demektir.
İbadetimizi güzel yapmak, güzel ahlak, insanca davranmak, hayatta bize verilen en güzel şeyleri yaşayıp cennete girsin yani.